Bu nasıl dizi ya böyle? Ne varmış dizide? Allah Allah. Çok cringe bir kere. İzle ve sus. Aa, ben izlemek zorunda mıyım ya? Evet. Nedenmiş o? Çünkü kumandayı sakladım. Ne? Şaka yapıyorsun sen. Yo. Püh sana. Çocuklar, çocuklar. Dora, Bora. Ah, efendim anne. Aa, ne oldu anne? Çocuklar, sizlere dün söylemiştik zaten. Babanızın bir hastalığı yüzünden biz yurt dışına çıkacaktık. Yani bir haftalık falan. Doktora görünmek için. Ve siz bunu biliyorsunuz ve evde tek kalacaksınız. Hani acaba gerçekten bunu yapabilir misiniz yoksa bakıcı mı? Hayır hayır anne, bakıcı falan tutmayın. Valla bu kez bizi öldürür. Tamam, bakıcı tutmayalım o zaman. Nenelerinizden bir tanesi size kalsın ya da isterseniz teyzeniz falan da kalabilir. Nasıl isterseniz. Biz tek kalalım. Evet, biz tek kalalım. İyi peki, yani ben açıkçası size güveniyorum. <laughs> Şüpheli. Ama yani yaparsınız diye düşünüyorum ya. Evet evet, yaparız yani, yaparız. Ha bu arada babamın hastalığı neydi? Şşş. Tamam. Çocuklar Kaan da alıyorum bu arada. Hayır. Kaan bizimle kalıyor. Çocuklar, Kaan nasıl size kalsın ya? Bakamayacaksınız ki. Yo, biz kardeşimize çok güzel bakayız. Evet anne, lütfen Kaan bizde kalsın. Lütfen bizde kalsın. Emin misiniz? Evet. Yani artık dakikada bir sizi aramak zorunda kalacağım. Ay anne, ama ay Kaan bizde kalsın. Biz ona çok güzel bakacağız. O bizim biricik kardeşimiz. İyi tamam, alın Kaan'ı. Emin misiniz iyi bakacağınızdan? He he anne, sen merak etme. Uzan şuraya Kaan'cığım. Biz ona mükemmel bakacağız. Sen hiç merak etme anneciğim. İyi tamam, siz öyle diyorsanız öyle olsun. Hadi Leo gidelim. Ha, gelin gidelim. Biz de geliyoruz lan, bekleyin bekleyin. Hemen kaçtılar. Bizden kurtulmak istiyorlar galiba. Çocuklar, öptüm sizleri. Bakın kardeşinize çok iyi bakın, olur mu? Kaan'cığım seni çok özleyeceğim. Yani anne, Kaan'ı özleyeceksin, bizi özlemeyecek misin? Tabii ki de sizi çok özleyeceğim ama Kaan hani küçük ya, ondan dedim. He he, öyledir. İnandık inandık. <laughs> Hadi görüşürüz, kendinize dikkat edin. Kaan'a da çok iyi bakın, tamam mı? Bir şey lazım olduğunda hemen bizi arıyorsunuz. Anlaştık. Anlaştık anlaştık. Tamam hadi gidiyoruz biz. Ay çok özleyeceğim sizi. Tamam anne, yürü git ya.
Aa, kovuyorlar beni resmen. Kaan görüşürüz. Tamam anne yürü. Tamam çocuklar tamam. Görüşürüz çocuklar. Görüşürüz baba. Şöyle alayım. Kendinize dikkat edin. Siz de siz de. Ağlayın bizi sürekli, tamam mı? Tamam tamam. Huh! Şükürler olsun elhamdülillah artık bu iki tane salaktan kurtarabildik. Yani artık istediğimiz her şeyi yapabiliriz. Her şeyi, her şeyi, her şeyi. Evet, her şeyi yapabiliriz. Çünkü biz özgürüz, çünkü biz özgürüz, çünkü biz özgürüz. Hadi Kaan'cığım, hadi. Çünkü biz özgürüz, çünkü biz özgürüz. <coughs> Aa, ne oldu Leo, iyi misin? İyiyim iyiyim, bir şey yok. Emin misin? Bırak şunu ya. Öksürüyorsun hala. Bir şey yok değil mi? Yok canım, ne olacak, yürü ya. Emin misin bak? Bir şeyin varsa geri dönelim. Yok yok, bir şeyim yok. Gidelim, orada zaten muayene olacağız. İyi tamam. Leo, uçak şimdi uçuşa kalkacak ama iyisin değil mi? Of. İyiyim ya, ne ettin sen de? <clears throat> Yani inşallah öyledir. Öyle öyle, sen yorma kendini. İyi tamam öyle olsun. Bu çantanı niye oraya bırakmadın? Ay kıyamadım ya, pembiş pembiş kirlenir diye. <laughs> Gerçekten çok tatlıymış. Ne kadar aldın bunu? Ha. Şey? Ne kadar? Ha, Leo'cum sanki söylesem bir kalp krizi geçireceksin gibi hissediyorum. Ne kadar pahalıya alabilmiş olabilirsin ki? Yani 200 bin falan mı? Yok. 300? Yok yok. Ne kadar? 525 bin. Ne? Leo, Leo bayılma. Leo iyi misin? Leo ben sana dedim söylemeyeyim diye ya. Ama sen ısrar ettin. <laughs> Şakaydı. Leo kalk. Efendim, efendim sakin olun efendim. Efendim hemen hemen hallediyoruz. Şöyle için. Hı? İyi misiniz efendim? <coughs> İyiyim iyiyim, bir şeyim yok. Hah, şakaydı. Evet şakaydı yani, ciddiye almadın umarım.
Emin misin şaka olduğundan? Yani şey aslında ya. Teşekkür ederiz bu arada. Ne demek? Kalbime indi ya. Ya. Evet efendim. Tam buradalar. Hı hı. Sağımda oturuyorlar. He. Nereye gideceklermiş? Aha, şey diyorlar İsviçre. Ben öyle duydum. Tamam. Bütün gelişmelerden ilk önce siz haberdar olacaksınız. Tamam efendim. Tamam.
Kaan tamam Kaan, şuş artık. Kaan. Anladık Kaan, anladık. Bebeksin, yaramazsın. Ama bu kadar da değil. Ne kadar yaramaz bir çocuksun sen ya Kaan. Ben küçükken böyle değildim bir kere. Ben çok akıllı bir çocuktum. Şüpheli. 2 gün önce zaten sen yoktun aptal. Ha? Salak. İkizim sensin ya. Sen de benim yaşımda oluyorsun ya. Bana laf sokarken kendine de laf sokuyorsun. Manyak ya bu çocuk. Biraz baksan mı acaba kardeşine boya? Canım benim, sen bakmak istedin. Ben bakmak istemedim. <gasps> Yalana bak. Sen de bakacağız demiştin. Beraber bakacaktık. Ay, ben buna uğraşamam ya. Çok ağlıyor. Benim Kaan'cığım, bunu da iç. Şöyle son bir yudum. Aferin sana. Böylece doymuş olacaksın. Yerim seni ben ya. <gasps> Kaan ne yaptın sen? Ay Kaan, kustun mu? Ay yer hep şey oldu, süt oldu. Kaan ne yaptın sen ya? Bir de üstüme kustun yani. Kıyafetlerim kusmuk oldu. <laughs> Kusacağım. Gidip ben bir yıkanayım. Sonra burayı temizlerim. Gerçekten iğrenç. Annem banyoya dedi. Koştum baktım çekici. Gönlüm varsa benimle bıcı bıcı eğlence. Gözüm yanmaz ki açık. Açık mı? Açık artık artık. Saçlarım yumuşacık. Kokun bebek gibiyse bıcı bıcı eğlence. Bıcı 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 eğlence. Bıcı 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 bıcı. Tamam ya, bıcı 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 bıcı. Yeter, bıktım. Tamam yeter. Böyle bunu da buraya koyayım. Çok güzel kokuyorum. Tamam, şimdi böyle güzelce yaşayabilirim. Resmen az önce ölüydüm ya. Nasıl bir kusmuktu böyle öldüm geri dirildim resmen. O kadar çok iğrenç. Kaan'cığım, bunu büyüdüğünde bu videoyu göreceksin, tamam mı? Rezil.
Ne kadar güzelmiş bu noodle ya. Bayıldım. Bayıldım. Ama bu çok kuru böyle. Şöyle buraya bırakayım. Gidip kendime bir meyve suyu getireyim. Sen de içer misin Kaan? No. İçmez misin? Tamam, kendime getiriyorum o zaman. Sakın ama sakın bunlara dokunma. Yoksa yere dökersin. <laughs> Anişko geldim. Kaan, Kaan buraya ne yaptın sen? Bu ne böyle Kaan? Mahvetmişsin her şeyi. Allah'tan dokunma dedik. Ya dokun deseydik o zaman ne yapardın Allah bilir. Öf Kaan öf. Gel şöyle buraya yaramaz çocuk şenşeni. Canımın içi seni de böyle bir güzel yıkayalım. Kaan canım benim. Güzel kardeşim. Bak senin için şarkı bile söylüyorum ha. Değerimi iyi bil. Böyle böyle tamam. Bu kadar yeterli bence senin için. Tamam şunları indirelim. Gel şöyle Kaan'cığım. Çok güzel kokuyorsun. Heh, şimdi noodle kokmuyorsun. Var ya seni yiyesim var. Gel bir tanem beraber uyuyalım. İyi geceler. Of ya bugün iki tane salakla çok uğraştım, çok yoruldum. İnanılmaz gıcıklar. Bir de yarın okula gidecek mi o bile belli değil. Aa, Dora kalksana. Ya Dora okula gideceğiz, kalksana ya öf. Ya ben okula gelmiyorum. Bu çocuğu burada bırakıp nereye gideyim, salaklaşma. Üf, gelmiyor musun yani? Hayır, öğretmenimize de ki hocam Dora'ya bir hafta tatil yazabilir misiniz? Öyle mi diyeyim? İzin al işte. Tamam ya. Sen de beni sürekli böyle şeylerle uğraştırıyorsun. Çık dışarı. Pislik. Dışarı çık. Pasaklı. Lan dışarı çık. Çıktım çıktım. Ne oldu Bora? Ne bu çok önemli konu? Ha, öğretmenim. Buyurun dinliyorum seni. Öğretmenim benim annemle babam hasta diye yurt dışına çıktı. Hı hı, haberim var. O yüzden biz tek evde kalıyoruz ve kardeşime yani Dora bakıyor. O yüzden acaba bir haftalık izin alabilir miyiz Dora'ya? Bu mu yani sizin şu an çok önemli konunuz? Evet hocam.
Öyle. Bir de hocam demek ha? Hocam demiyorduk biz.
Ha, pardon öğretmenim, çok özür dilerim öğretmenim. Lütfen izin yazın. Yoksa gerçekten Dora bana çok kızacak. Ama gerçekten kardeşime bakacak hiç kimse de yok.
Bu arada çok üzgünüm ama kardeşine izin yazamam. Mümkünse gelsin okula ve eğer gelmezse velinizle de çok pis bir şekilde görüşeceğim ve bütün yaptıklarınızı onlara anlatacağım.
Hayır öğretmenim.
O zaman yarın okula gelsin. Hı. Konu böyle çözüldü işte. Of.
Hoş geldin Bora. Okul nasıl geçti? Yani iyiydi ama sıkıldım biraz. Tabii ben olmazsam sıkılırsın. Öf Dora.
Hoca izin yazdı mı? Hayır kanka.
Kanka mı? Yani öf. Ben sana hiç kardeşim kardeşim demek istemiyorum ya. Neyse dedi ki okula gelsin.
Okula gelmezse velinizle görüşüp ya okulda yaptığınız her şeyleri anlatacağım diyor. Yalancı şey seni.
Yalan söyleme ya.
Vallahi öyle dedi. İnanmıyorsan git sor kendisine. Ama hani sen bilirsin. Yarın gitmezsen velimizle görüşüp her şeyi anlatacak.
Of of. Dora. Dora. Duru.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Niye bağırıyorsun böyle?
Gel bir Kaan'ın ne yaptığına bak.
Ne yapmış çocuk?
Bak her yeri yapmış ya. Her yeri dağıtmış. Defterimi yırtmış. Ortadan ikiye bölmüş resmen. Şuna bir şey de ya.
Kaan niye bunun odasına giriyorsun? Öf. Ne olmuş ya küçücük çocuk, ne anlar ki o? Bir şey öğret o zaman çocuğu anlasın. Aa, sanki kardeşin değilmiş gibi konuşuyorsun. Yazıklar olsun sana Bora. Püh. Kızım o bebeğin burada ne işi var yani? Ben anlamadım ki o alakayı.
Öğretmenim kardeşim evde ona bakacak hiç kimse yok. O yüzden mecburen buraya getirmek zorunda kaldım.
Ha, anladım tatlım. Evet çocuklar, şöyle devam edelim. 2 kere 2 eder 5. Doğru değil mi çocuklar? Of kızım ne oluyor ya?
Hocam, öğretmenim, kardeşim yanlışlıkla bir şey oldu, ağladı. Kusura bakmayın, siz derse devam edebilirsiniz.
Kızım ben derse böyle devam edemem. Benim konsantrasyonum bozuluyor. Arkadaşların dikkati bozuluyor yani. Bence ikiniz dışarıya çıkın şu anda.
Ama öğretmenim.
Çıkın dışarı.
Tamam öğretmenim. Tamam Kaan'cığım, sen burada biraz kal, ben birazdan geliyorum, tamam mı canım? Geliyorum ben.
Kaan geldim. Kaan? Kaan? Neredesin Kaan? Kaan burada mısın? Kaan! Kaan! Ablacığım! Ne oldu sana? Boğuldun mu sen? Hayır, hayır ölemezsin Kaan. <laughs> Acil hastaneye gitmemiz gerekiyor. Gel şöyle, gel bir tanem. Doktorum yaşama ihtimali var mı? Yani bilmiyoruz. Ama elimizden geleni tabii ki de yapacağız. Umarım yaşar. Çok tatlı ve küçük bir bebek. Ne ameliyatı tam olarak bu? Boğazına çok fazla su kaçmış. Onu çıkartmaya çalışıyoruz. Hı. Evet, güzel ilerliyor. Ha çocuklar?
Doktor bey, doktor bey kardeşimiz nasıl? Evet doktor bey yaşıyor değil mi? Doktor bey ne olur yaşıyor deyin. Ben onsuz yaşayamam.
Tabii ki de kardeşiniz yaşıyor, yani kurtarabildik onu.
Çok şükür. Çok şükür bu ara yaşıyormuş, duydun mu? Duydum, duydum. Çok mutlu oldum yaşadığına.
Yani biraz daha suda bekleseydi büyük ihtimalle onu kurtaramayacaktık ama son anda yetiştik.
Süper bir şey bu.
Hı hı. O yüzden ailelerinizle görüşüp onları buraya çağırmanız gerekiyor. Ya da bir tanıdığınız, bir yakınınız var mı burada?
Teyzem var, nenemler var. Onları çağıralım.
Numaralarını biliyorsanız gelin şöyle.
Biliyoruz biliyoruz, hadi gel. Ama ben kardeşimi görmek istiyorum.
Gidip görebilirsiniz.
Tamam. Kaan ablacığım, seni çok özledim. Gerçekten böyle yapacağını bilseydim seni asla bırakmazdım. Özür dilerim ablacığım. Seni çok seviyorum. Seni hep kollayacağım ve koruyacağım. İyi ki senin gibi bir kardeşim var.